Baba! Baba! Amca! Amca!
Gelsin, aralara girme. Bisiklet kimin?
Yanında kal. Yanında kal.
Müdürüm, bir projenin
Bilmiyorsanız gelmiyor. Biliyorsunuz mu? Geri döndüğüne göre. Arkadaşlar bizi çekiyoruz. Dündar. Dündar gel, Dündar. Gel gel devam. Nasıl?
Çok geride kaldınız.
Bazen bırakayım da.
Çok güzel geçti. <laughs> Çok iyiydi. Çok eğlenceli, arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir tur oldu. Bugün arkadaşlarımızla bisiklet turuna katıldık. Sağlığımız için güzel bir faaliyet. Bunu demek istiyorum.
Bu program her zaman, her yıl eş zamanlı 81 ilde aynı zamanda yapılıyor. Çok güzel geçti. Katılım sağlayan bütün gençlerimize teşekkür ediyorum.
Bugün Adıyaman'da Yeşilay Şube Müdürlüğümüz, Şube Başkanlığımız Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ortaklığında yaklaşık 150 sporcunun katılımıyla Türkiye'de 81 ilde eş zamanlı olarak 11. Bisiklet turunu gerçekleştirdik. İlimizden yaklaşık 150 sporcumuz bu aktiviteye dahil oldu. Bisiklet sporunun farkındalığı, sağlıklı bir beden yapısına kavuşma amacıyla gerçekten olumlu ve yerinde bir faaliyetti. Biz herkesi bisiklet sporunu yapmaya davet ediyoruz.